Aslında Ruşen pek çoğunu Trump'ın bilgisi olmadan yaptığı söyleniyor. İlk önce kararlarını açıklayalım. Bir tanesi Küba'yı terör destekçisi devlet ilan etmişti. Ee, Tayvan'da da Tayvan'ın geleneksel olarak Amerika'nın politikası e, Hani Çin'le ilişkileri çok germemek açısından Amerikalı yetkililer ve Tayvanlı yetkililerin iletişimi hep sınırlıydı. Şimdi o, onun, o sınırı kaldırdı. Ee, İran konusunda yeni yaptırımlar zaten e, uygulanmıştı fakat e, farklı olarak Pompeo e, İran'ı çok saçma bir şekilde El Kaide'nin ana üssü e, olmakla suçladı. E, dördüncü karar önemli bir karar e, İran destekli Yemen'deki e, Husileri e, terörist grup ilan etti bir kararı daha var. O da Fas'ın Batı Sahra'daki ki yani Fas tarafından hani Batı Sahra hak iddia ediliyordu ve bir kısmında da fiilen e, fiilen Fas yönetiyor. Onun egemenliğini tanıdı. Şimdi bu adımlara baktığımızda bu arada şey de var. Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'a silah satışını e, onayladı. E şimdi bu adımları e, şeyin Pompeo'nun 2024 yılında e, başkanlık hevesinin bir parçası olarak görmek gerekiyor. Bütünüyle iç siyasete yönelik adımlar bunlar. Şimdi Pompeo Amerika'nın en kötü ve en partizan dışişleri bakanı olmakla suçlanıyor.